Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi ana haber bültenleri içinde 5 dakikalık bir zaman diliminde olup biteni sizlerle paylaşıyorum. Haliyle bir yayın dönemi aşağı yukarı 10 aydan ibaret oluyor. Biz de son 2013-2014 yayın döneminin son 9-10 ayında az önce söylediğim gibi sizlerle birlikte olduk. Her akşam haberlerin içinde bana ayrılan bölümde bölgemizi, ülkemizi, dünyadaki gelişmeleri buradan açtığımız biz bir pencereyle aktarmaya çalıştık. Birlikte paylaştık gelişmeleri, önemli ayrıntıları hakeza öyle. Haliyle 9-10 aylık 2013-2014 yayın dönemi için bugün veda ediyorum. Bundan böyle yaklaşık 2,5 ay yaz dönemi için 2-2,5 ay ekranlarda ana haber bültenleri içinde bana ayrılan bu bölümde olmayacağım. Bir anlamda hani ulusal ve diğer televizyon kanallarında olduğu gibi sezonun finali olarak kabul edin bu geceyi, bu akşamı. 2,5 ay sonra yine kendimizi yenileyerek, Kanal 54'teki diğer programları gözden geçirerek, kendimizi gözden geçirerek, daha geliştirerek, daha etkin, daha anlaşılır, daha net, bölgenin sosyal yapısına göre daha uygun programlar üreterek yine 2-2,5 ay sonra 9. aylarda tekrar başlayacağız. Ana haber bülteni içindeki bu yorumlar yine devam edecek diğer programlarla birlikte. Son 3-4 yıldır bu yorumları yapıyorum. Gerçekten yorumların ciddi bir takip edeni var. Yolda izle durduruyorsunuz. Her yaş grubundan önümü kesenler var. Bu yorumda dile getirdiğim konuları paylaşanlar var, karşı çıkanlar var, eleştirenler var. Ancak yorumların, anlatımların benimsendiğini, çok geniş kitleler tarafından takip edildiğini izliyorum, anlıyorum, hissediyorum. Bu bakımdan bugün veda günü, bugün bu 9-10 aylık periyodi tamamladık. 2-2,5 aylık bir tatil süreci var. Arkadaşlarım ve ben Kanal 54 için yeni projeler, yeni programlar, yeni yapımlar, yapıtlar diyelim. Onlara kafa yoracağız. Bu arada dönüşümlü arkadaşlar tatile çıkacaklar. Bir sonra 2014-2015 yayın dönemi 9. aylarda başlayacak. Başladığında yine diğer programlarla ana haber, ana haber bültenleri içinde bu kısa kısa yorumlara devam edeceğiz. Şimdilik eyvallah diyorum.